Herkese selam dostlar. üç yüz otuz üç YouTube kanalı burası. Türkiye'nin en sever kanalı. Oha.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
iki bin altı oldu mu ya?
Oldu. iki bin altı oldu. Sizler de hoş geldiniz. Ee, bizi tanımıyorsunuz.
Hoş geldiniz dostlar.
Bu lavuklar kim çekebilirsiniz yani her an. Ee, buyurun.
Efe Üstün, e, iki bin yirmi iki, e, eşit ağırlık, e, Ham'da üçüncü, yerleştirmede dördüncü. Yerleştirmede dördüncü olduğumu çok kişi bilmez. E, evet.
Bir yıl bekledim bunu söylemek için değil mi?
<laughs> Bir yıl sonra söylüyorum. E, Koç'ta ekonomi okuyorum. Koç birinci sınıfım şu an. Hazırlığı bitirdim hayırlısıyla. Bakalım.
Subutay, soyadımı söylemeyeceğim. Hiçbir yerde yazmıyor zaten. Gizem.
Zorlayan bulur ama sanki.
Bulur bulur. <laughs> iki bin yirmi iki Y K S eşit ağırlık iki yüz ikincisiyim. Devrimiz de geçmiş bu arada. iki bin yirmi iki olmuşuz.
Ben şeyi, kanka şeyi söylerken çok duygus-, duygulandım.
iki bin yirmi iki değil mi?
Ben bir de Koç'ta ekonomi birinci sınıfım deyince bir duygulandım.
Evet evet evet.
Geçen sene hazırlıktık, makara yapıyorduk falan.
<laughs> Hazırlık bitti. Ben de işletme birinci sınıf öğrencisiyim. Koç'ta sınıf geçmeye çalışacağım bundan sonra.
İşletmede mi?
Evet.
Zor olmaz herhalde.
<laughs> Olmaz olmaz.
Ben Musab Demirci, iki bin yirmi iki Y K S eşit ağırlık yüz yirmi sekiz. Geçen yılda sözel yüz on altıncıyım. Koç'ta işletmedeyim, ben de hazırlığı bitirdim. Bakalım bu yıl işletmede kardeşim Subutay'la devam ediyoruz. Ee, kanala da devam edeceğiz gibi.
Kanalda devam. Geçen yıl işte iyi kötü atlattık. Faydalı da oldu bence.
Ya faydalı olduğumuzu söylüyor arkadaşlar.
Sağ olsunlar.
Çok yani gerçekten mutlu oluyoruz böyle geri bildirimleri alınca.
Evet.
Okulda gelen giden, YouTube'dan yazan, Insta'dan
Evet, aynen.
Allah razı olsun, eksik olmuyor.
yazan.
Vallahi hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ediyorsunuz. Biz bu kadar böyle yani bu kadar yani şey ünlü tribüne de girmedik ama hani e, böyle sevileceğimizi bu kadar ben düşünmemiştim açıkçası.
Evet evet. Evet. Ya bu denli olumlu bir etki yaratacağını tabii ki biraz biraz düşünüyorduk ama yani böyle işte çok güzel yorumlar aldık mesela oryantasyonda vesaire de arkadaşlar sağ olsunlar.
Evet. Evet, evet.
Yalnız bırakmadılar bizi. E, biz kulüp tanıtımındaydık. Musab yoktu. Gelen giden işte Musab nerede, Musab nerede falan.
Evet, evet.
Var olsunlar, sağ olsunlar.
<laughs> Dedim Musab'ı yedim.
<laughs>
Sağ olsunlar. E, hepinizi öpüyoruz buradan.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Çok selamlar, çok sevgiler.
İyi ki varsınız.
E, bu sene sıra sizde. Bu sene sizi buraya sokacağız. Koça bekleriz artık.
Ne dedik?
Ne dedik?
Hepinizi koça sokacağız.
Evet.
Hepinizi ilk güne sokacağız.
Hepinizi ilk bine sokacağız. Bize sok.
İlk yüze bin kişi sokacağız dedik.
<laughs>
Harbiden de soktuk yani. Sağ olsun gelen giden eksik olmuyor.
Aynen öyle abi.
Beşinciler, üçüncüler, altıncılar.
Tabii canım.
Neler neler ya. Yani ben hiç beklemezdim böyle.
Oryantasyona bir tane kız geldi.
Şey dedi, ben işte üçüncüsüyüm dedi. <laughs> Bakıştık böyle. <laughs> Evet, fotoğraf da çekindik.
Fotoğraf da çekindiniz, güzel oldu.
Duygusaldı.
Bu şekilde atlattık. Bu sene de darısı inşallah siz değerli iki bin altılı kardeşlerimin başına.
Ve mezunların
Vallahi.
Tabii mezunlar da var.
baş tacı.
Mezunları unuttum. Mezun, ben nasıl unuturum mezunları mesela? Ayıp ettik biraz. Ee, hepinize bol başarılı bir yıl diliyoruz.
Aynen öyle.
Peki biz ne yapacağız?
Bu sene şöyle bir şey duydum.
Biz
Çok özür dilerim Musab'cığım.
estağfurullah.
Aa, iki bin altılılar sanırım en çok, yani lise son sınıfın en çok olduğu sene buymuş diye duydum. Yani yüksek ihtimalle çok insan sınava girecek.
Yine rekor katılım geliyor.
Ama, ama bu sene gerçekten rekormuş. Neden biliyor musun? Ee, bunlar ilkokula başlarken Milli Eğitim Bakanlığı bir yedi yaşında başlasınlar demiş, bir altı yaşında başlamasınlar demiş.
Hmm.
Ortalık karışmış, hepsi iki bin şey, hepsi bu sene başlamış. Yani bu sene girecekler karışık böyle.
Ha.
iki bin beşli var, iki bin altılar, iki bin yedili var. Hepsi bu sene giriyormuş diye duydum.
All Star yani.
All Star aynen öyle. Bu sene birazcık çekişmeli olacak gibi duruyor.
Ortalık elli altı olmuş yani.
Aynen öyle.
Yılların geyiği. Bu sene rekor katılım.
beş altı milyon tarzı bir katılımcı bekliyoruz bu sene.
Ama bu kanalı izliyorsanız sıkıntı yok yani, biz yüz kişilik yere de bin kişi sokuyoruz sonuçta.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu sene ne yapacağız o zaman?
Bu sene ne yapacağız? Şimdi bu sene planımız şu. <laughs> İki tane video atmayı düşünüyoruz her hafta. Bir tanesi sadece üçümüzün olduğu, bir tanesi de Koç'tan kardeşlerin olduğu.
Evet, çünkü biz fark ettiyseniz ve yeni görüyorsanız eşit ağırlıkçıyız yani.
Evet.
Aynen.
Üçümüz de eşit ağırlık. Tamam ya, bu da bizim belki günahımız ama biz eşit ağırlıkçı bir kanalız. Ve sadece eşit ağırlıklara yönelik değil de sayısallara ve daha büyük bir kitle olan, daha büyük bir potansiyel olan sayısallara da
Kabul ettik mi? <laughs>
sayısal arkadaşlarımıza da video çekmek istiyoruz. Onlara da yardımcı olabilmek istiyoruz elimizden geldiğince. O yüzden paso konuk alacağız. Çünkü bunun şöyle de bir sebebi var. Geçen yıl biz çoğu şeyi konuştuk.
Hı hı.
Yani bizim söyleyeceklerimiz zaten büyük oranda geçen yılki videolardan da bulabilirsiniz.
Evet.
Ya bu yıl birkaç değişiklik var M E P tarafında ama onun haricinde aşağı yukarı büyük bir oranda aynı şeyleri söylemektense arkadaşlarımızı getireceğiz.
Aynen öyle.
Ağırlıklı olarak sayısalcı.
Stephen Curry, how I walk. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon, man. And my girl about a ten.
Kendi perspektiflerinden, kendi alanlarındaki arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacaklar.
Aynen. O tarz videolarda biraz daha moderatör gibi takılacağız yani. Biz, biz makaramızı yapacağız.
Evet.
Darlayacağız birazcık gelenleri. İşte niye sayısalcısın, sen salak mısın, tıp seçtin falan <laughs> böyle şeyler yapacağız yani.
Ha, biraz dalga geçeceğiz falan. Ama e, farklı farklı insanlar olacak sürekli.
Evet.
Bunun haricinde işte üç D'ye çektiğimiz videolar var.
Hı hı.
Belki oradan görmüşsünüzdür.
Ondan sonra da ya daha sistematik bir hale sokacağız kanalı.
Evet.
Çünkü geçen sene hadi video çekelim, beş
Evet.
Aynen.
tane video, sonra devam, iki ay video yok falan, öyle, öyle bir sistemdi. Bu yıl biraz daha düzene oturtacağız. Çünkü, çünkü okulumuz da artık daha düzenli.
Evet.
Derslerimiz olsun, işte etkinlikler olsun, daha sıkılaştı bunlar. O yüzden bu yıl daha sistematik bir şekilde, daha düzenli.
Aynen öyle. Videolar, video yoksa mesela Reels'larla sizi içeriye boğmayı planlıyoruz.
Tabii. Reels noktası var. Ondan da Subutay bahsetsin.
Orada da hayatlarımızdan küçük küçük <laughs> minimal minimal kesitler sunmayı planlıyoruz.
Enstantaneler.
Hayatlarımızı beğenmezseniz de onu da derse dönüştürürüz yani. Ne yapalım artık, ne diyelim.
Yani siz ne isterseniz öyle mi oldu?
He, aynen öyle.
Beğenirsiniz hayatlarımızı.
O yorumlara bakarız işte.
Kötü hayatlarımız yok yani.
Zaten izlenmeler belli eder kendini.
Hı hı.
Evet.
Beğeni sayısı falan belli eder kendini. Bu arada hiç söylemiyoruz işte videoyu beğenince artık. Siz zaten beğeniyorsunuz, sağ olun, var olun. Ama azaldı.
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 Neden azaldı acaba? <laughs>
<laughs> Video yok, neyi beğensin orada?
Doğru.
Doğru. Ee, şimdiden de bir müjde vereyim.
Sıkıntı yok.
Ee, bu hafta içinde muhtemelen gelecek. Koç Fizik son üç ayda olimpiyatçı bir kardeşimizi konuk edeceğiz.
Koç fizik.
Evet.
Bana bile sürpriz oldu, ben bilmiyorum.
Ben, ben
<laughs>
Şeyde, e, Batı kampüsten ana kampüse gelirken shuttle'da müzakereleri gerçekleştirdik.
Hı hı.
Evet.
El sıkıştık. Kendisi burada olacak.
Çok sistematik bir başlangıç.
Onun da müjdesini verelim, evet.
Tabii çok sistematik.
Daha sonrasında da yine e, videoya zaten gelmek isteyen arkadaşlar olacak. Onları da alacağız.
Ya tabii kanalda otuz bin abone olunca <laughs> artık şey yapıyorlar.
Evet.
Ne yapıyorlar?
Abi çıkacağım videoya ama hani birkaç bin dolar mı teklif ediyorsunuz?
<laughs>
Ne teklif ediyorsunuz?
Maalesef öyle bir şey var, evet. Yani artık kimse böyle şey yapmıyor.
Evet. Zengin olduğumuz kanısında birkaç yanlış e, algı var.
Ayrılan. Evet evet. Evet, niye öyle bilmiyorum. Ya arabası falan yok. Cidden yok. <laughs>
Belki kayıt dışı.
Ya <laughs> yok, gerçekten yok. Zengin de değiliz.
Arkadaşlar yemin ediyorum yok ya. otuz yerden de burs almıyorum yani.
Evet, bir de çok yani akademi falan diyeceksiniz belki, çok vergi ödüyoruz arkadaşlar.
Bunu da açıkladık ama.
Yani belimiz bükülüyor, oradan bir zenginlik mümkün değil.
Aynen.
O yüzden konuklara da şimdiden söyleyeyim. Yani bir kahve,
Yani kolaylaştıralım biraz.
Aynen bir kahve olur belki.
bir kahve.
Bu adamlar vergi rekortmeniydi mesela geçen yaz.
<laughs> Geçen sene. Ya benim burslar nasıl da öyle yani?
Evet.
Bu sene hiçbir şey yok.
Maalesef.
Kesat.
Ciddi yok mu ya? Kesildi mi?
Yok oğlum öyle bir şey. <laughs>
Maalesef vergi rekortmeni olduk. Bunun dışında zaten üniversiteye dair merak ettiğiniz şeyler de kanalda bu sene sıkça olacak umarız ki.
Tabii.
Evet, hazırlıktır. Bölümlere yönelik mesela bilgisayar mühendisliği, tıp, Yani cart bölümler yani.
Hı hı.
Bunlardan işte arkadaşlarımız gelir. Biraz daha yani Y K S ile birlikte üniversitede merak ettiklerimiz. Onlara biraz daha değineceğiz bu yıl. Geçen yıl bunu çok yapmamıştık. Çünkü bizim de bilgimiz yoktu yani. Hazırlık okuyorduk ama dersleri çok gitmiyordu.
Tecrübelendik. Bu sene tecrübelendik.
Evet. Bu sene biraz daha işte okulun nasıl bir şey olduğunu bu sene çözüyoruz yani
Bu sene üniversitedeyiz.
Hı hı.
açıkçası. O tarz videolarda da destekleyeceğiz. Zaten izlenmelere, beğenmelere göre hareket ederiz. Neyi beğendiyseniz oradan ilerleriz diye düşünüyorum.
Şeyleri zaten sık sık görürsünüz işte sayısalcı kardeşlerin Allah kahretsin keşke Y K S'ye çalışsaydım tüm sene falan filan, çok zor kaldıramıyorum. Bunları da görürsünüz. Belki halinize şükredersiniz birazcık.
Evet. Bir de vloglar gelir. Günlük makarasına.
Hmm. Aynen öyle. Bu sene buradayız.
Günümüz nasıl geçiyor?
Devam edeceğiz. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere inşallah. Takipte kalın.
Aynen öyle. Beğenmeyi de unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Aynen öyle.
Bir de videoyu paylaşın falan da bir toparlayalım yani. Eski hale bir hızlıca.
Evet. Dağ, dağ, götü başı dağıttık.